Çok özel ve çok güzel bir konserdeyiz. Ee, All Saints Moda Kilise'deyiz. Bu harika iki insan, piyanistimiz Paolo Villa ve özel ses kontrtenor Kaan Buldular yanımda.
Kontrtenor. Sağ olun.
Çok güzel bir konser, çok merak ediyorum. Birazcık konserinizin içeriğinden söz etmenizi isteyeceğim, biraz anlatalım.
Tabii.
Çok keyifli olacağını biliyorum.
Umarız öyle olsun.
Barok dönemi, evet.
Evet, evet. Ee, ben mi bahsedeyim?
Buyurun.
Buyurun.
Tamam maestro.
<laughs>
Şey, e, bu akşam e, o dönemde e, kastratlar için yazılmış çok e, değerli, böyle bence inci tanesi gibi olan e, aryaları seslendireceğiz. E,
Hangi sanatçıların?
e, Vivaldi var, e, Caldara var, e, Handel, tabii ki de Handel, Vivaldi söylediğiniz gibi.
Vivaldi, evet, ünlü bestecilerin.
Evet ve ilk eserimiz Purcell'in olacak, Music for a While. Sanıyorum bir tek o e, bir kastrat için değil de kontrtenor ya da e, bir soprano için yazılmıştı. Bildiğim kadarıyla çünkü o dönemde İngiltere'de e, kastrat değil de kontrtenorlar vardı, öyle biliyorum.
on altıncı yüzyıl, yirminci yüzyıl arası, evet.
Evet, evet, evet. Evet, öyle.
Ee, Sayın Şefim,
Evet, ben eşlik edeceğim bu akşam.
eşlik edeceksiniz.
<laughs> Evet, piyanoda tabii ki daha modern bir enstrüman.
Hı hı.
Ama yine de keyifli olacak sanırım. Ee, çok güzel eşlik e, oluyor bu, bu e, eserlere.
Çok keyifli olacak kesinlikle.
Ee, inşallah güzel bir konser olacak.
Mutlaka ambiyans çok güzel.
Çok güzel, evet.
Evet, aynen öyle.
Muhteşem bir ses zaten. Ee, arkadaşlar dinlemeyenleriniz varsa lütfen dinleyin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İki sanatçımız da muhteşem. Kaan'ın sesi olağanüstü, değil mi hocam?
Çok sağ olun. Sağ olun. Tabii ki.
Ben e, yıllar önce müzelerdeki festivalde, İstanbul Devlet Opera Balesi'nin festivalinde görmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
O açık havada saçlar dağılıyor, o ses muhteşem. Allah'ım dedim, bu nasıl bir şey?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Harika, olağanüstü konserde siz de vardınız hocam.
Evet.
Evet, maestromuz her zaman.
Çok güzeldi, evet. Kutluyorum. Yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi ki buradasınız.
Böyle güzel keyifleri buluşturduğunuz için de teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Arkadaşlar, İstanbul Filarmoni Derneği'nin konserlerinin devamı bu konserde. Çok güzel konserleri buluşturuyorlar. Onlara da sevgilerimizi gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Alkışlarınız bol olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, iyi
İyi ki buradasınız.
Ben teşekkür ederim.
konserler.
Sağ olun. İyi konserler.
Görüşürüz.
Sizler sağ olun.
Sağ olun.
Klasik müziği sizlerle buluşturduğu bir akşamla birlikteyiz. All Saints Kilisesi konserlerimiz devam etmekte. İstanbul Filarmoni Derneği'nin geçmişiyle ilgili size kısa bahsetmek istiyorum. yetmiş altı yıllık bir derneğiz. İstanbul Senfoni Orkestrası'nın kurucu derneğiyiz. Aynı zamanda kurucumuz Cemal Reşit Rey tarafından buldular kontrtenor ve piyano Paolo Villa bizlerle birlikte olacak. Hepinize iyi dinletiler diyorum. Buyurun, sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Music, music for a while, shall all your cares beguile, shall all, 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 shall all. Dolce pur d'amor l'affanno, se compagno del tormento, non potrei dir mai no, che dove t'inganna, o se non posso anch'io, caro, caro dir di te, caro, caro dir di te, non potrò dir mai no. Era tiranna, io sento al cuore, ne spero mai trovar pietà. Dico tu sei, tra i tuoi occhi sei tutto crudeltà, sei tutto crudeltà. Sei tutto crudeltà. Va tacito e nascosto, quanto avido di preda, l'astuto cacciator. Quando avido di preda, l'astuto cacciator. Gelido in ogni vena, scorrer mi sento il sangue, l'ombra del figlio e sangue L'ombra del figlio esane mi barbaro traditore, privo d'amore de fede, fede del mio furor. Barbaro traditore, amor tu nieghi a me, tu nieghi amor a me, a me, a me. Non più far non dei, sarò sì qual tu sei. Gette oso risvegliato core, piangi ore nell'acito amor, che tu estense orgoglioso del tuo amor. Ah, ah. Lascia ch'io pianga la tua sorte, e che sospiri la libertà.
Teşekkür.